seksen altıdan beri ben bu işi yapıyorum. Kalay işini. Hala da çalışıyoruz yani. Belli olmuyor, bazen çok geliyor, bazen az geliyor. O milletin şeyine bağlı. Kalay işi yapıyor. Aşağıda yan tarafta parlatma ibik kulp yapıyor.
Bu yüzük genişletme aleti yıllardan beri kuyumculuk sektöründe kullanılan e, malafa adı verdiğimiz bir alettir. Müşterilerimizin dar gelen yüzüklerini bu şekilde malafada genişletip ölçü aletinde deneyip müşterilerimize veriyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başladım. on altı yıllık manufaktura hayatım oldu. Ondan sonra bu işe devam ediyorum. Çağlar dikiyor, tamiratçılık yapıyoruz. Normal ekmeğimizi çıkarmaya çalışıyoruz.
Bütün markaları aşağı yukarı satıyoruz. Satış yetkili bayisiyiz. Onların e, tamir ve pil değişimi bütün problemlerini biz kendimiz e, burada yapıyoruz zaten. Yani hayatımızdan ve işimizden memnunuz çok şükür.
otuz otuz beş yıldır uğraşmaktayız bu işle. Çocuğun babası ne yaparsa çocuk da onu yapmaya çalışır biliyorsunuz. Biz de öyle başladık bu işe yani. Türkiye'nin birçok yerinde sıcak demirci sayısı az. Kozanımız çok şanslı bu konuda. Derim ben yani.
yirmi beş yıldır bu mesleği yapıyorum. Yapmış olduğum, biz buna palan deriz. Tarlasına, bahçesine gidiyor. Ee, arabanın varmadığı yerler. Ona ihtiyaç duyuyorlar, yaptırıyorlar. Biz iki kişiydik, abim vardı, beraberdik. O ikimiz de hani mesleğimiz bitiyor ya artık. İki kişi idare etmez olunca abim vazgeçti, bana kaldı.
Bu şimdi bizim baba mesleği, babadan gelen bir meslek. Bu dükkanın e, kuruluşu ne diyeyim elli, yetmiş, seksen senelik var. Daha önce başka yerdeydik. Ondan sonra bu yukarı çarşıya gelindi. Burada ayakkabı imalatı devam oldu.
Maraş'ta bir öğretmenden bunu eserini çektim. Ben de bir hobi olarak ondan öğrendim. Ve bunları yaparken de geçmişin araç ve gereçlerini canlandırmaya başladım. Bu yaptığım eserler de beğenildi. Be- beğenilişinde bunlardan onur duydum.